Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel, harika, 4 sırada bir kendini tekrar eden kolaydan kolay bir model yapacağız. Bu güzel modelimiz hanımlar hem hızlı ilerliyor hem çok güzel hem de inanılmaz örgüler yapabilirsiniz bu güzel modelle. Bebek yelekleri, bebek hırkaları, kendinize kazaklar, eşinize kazaklar, çocuğunuza hediyelik, yani aklınıza gelebilecek her yerde kullanabileceğiniz şık bir model yapacağız. Modelimizi nasıl yapıyorum? Şöyle Nako Elite Baby'nin güzel bir ipini kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tatlış bir rengi. Hemen desenime geçeceğim. Videoyu uzatmamak için arkadaşlar sizlere yardımcı olacağım. Şöyle 3,5 bir milim şiş kullanıyorum. Hemen ilmek sayılarımı sizlere vereyim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 artı bir ilmek. Yani 4 ve 4'ün katları artı bir ilmekle deseni kuruyoruz. İnanın çok seveceksiniz. Bebeklerinize bebek takımları yapabilirsiniz bu modelle. Battaniyeleriyle birlikte, kazaklarıyla birlikte, hırkaları, yelekleri kendinize. Evet, modelimin birinci sırasındayım. Ben şöyle bir ters bir düz lastik ayarladım arkadaşlar. Siz sevdiğiniz, dilediğiniz her lastiği yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3. Kenar ilmeğinden sonra bakın 3 ilmek ters ördüm. Hemen düz ilmeğime gelince bir kez örüyorum. Bir doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Bakın kenar ilmeği 3 ters ilmek, düz ilmeği geldim, bir ilmekten 3 ilmek aldım. Yine 3 ters. 1, 2, 3. 3 tersimi yaptım. Yine düz ilmeğe geldim. 1, doladım 2, bir daha ördüm 3. Hemen yine 3 ters. 1, 2, 3. Düz ilmeğime geldim arkadaşlar. Yine bir kere örüyorum, doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Şimdi burada yine 3 tane ters. 1, 2, 3. 3 tersi yaptık. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimizin birinci sırasını bakın bu şekilde kurdum. Şimdi arka yüzdeyim ve ikinci sırasındayım modelimin. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. Bakın kenar ilmeğinden sonra 3 ilmeği düz ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek aldığımız ilmeğin 3'ünü ters örüyorum. 1, 2, 3. Bakın yine 3 düz ilmek. 1, 2, 3. 3 ters ilmek, bir ilmekten 3 ilmek almıştık. 1, 2, 3. Yine 3 düz. 1, 2, 3. 3 düzü de ördük. Yine 3 ters. 1, 2, 3. 3 düz ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, 3 ve kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Modelin ikinci sırasında bu işlemi yaptım. İnanın zor gibi görünse de kolaydan kolay bir model sevgili hanımlar. Basidin basidi. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 3 ilmek ters. Burada ilmekleri modelin 3. sırasındayız. Gördüğümüz gibi örüyoruz. 3 düz 3 ters. Bakın. Kenar ilmeğinden sonra 3 düz 3 ters 3 düz. Yine 3 ters 3 düz. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi modelin 3. sırasında örüyoruz. Bu şekilde. 3 ters. Model kaymalı bir model sevgili hanımlar. Aynı modeli ikinci modelimizi kurarken kaydıracağız. Harika bir model. Yani çok kolay ve gösterişli. 3 tersimizi de ördük. Kenar ilmeği. Bakın modelin 3. sırasında bu işlemi yaptım. Şimdi modelin 4. sırasında da aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 3 düz. 1, 2, 3. 3 ters. 1, 2, 3. 3 düz. 1, 2, 3. 3 ters. 1, 2, 3. 3 düz. 1, 2, 3. 3 ters. 1, 2, 3. 3 düz. 1, 2, 3 ve kenar ilmeği. Modelin 4. sırasında da bakın bu işlemi yaptık. Modelimiz 6 sırada bir kendini tekrar eden model. Şimdi modelin 5. sırasındayız ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. 3 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Kenar ilmeğinden sonra 3 ters ilmeğimi ördüm. Biz bakın burada bir ilmekten 3 ilmek elde etmiştik. Tekrar bir ilmeğe bu ilmeğimizi düşüreceğiz ki ilmeklerimizde artış olmasın. Bakın birinci ve ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Şöyle. Ortadakini kenara, kenardakini ortaya alıyorum. Ve bu iki ilmeği alıp yanına da hemen yanındaki ilmeği alıp 3 ilmeği birlikte topluyorum. Bakın arkadaşlar bir deseni uygulamış olduk. 3 ters ara ilmeklerimiz. 3 tersimizi yaptık. Yine burada birinci modeli yaptığımız gibi aynı şekilde ikinci ve birinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. Ortadakini kenara, kenardakini ortaya alıyoruz bu şekilde. 2 ilmeğimi birlikte alıp yanına da üçüncü ilmeğimi alıyorum. Üçünü bir topladım. Yani şöyle bir badem oluşturuyoruz. 1, 2, 3 tersi yaptım. Tekrar bakın. 2 ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz.
İkisini alıyorum. Üçüncü ilmeğimi de alıp üçünü bir topladım. 3 ara ilmeği olan tersimizi yapıyoruz. Ve kenar ilmeği. Evet, modelin bakın 5. sırasında bu işlemi yaptım. Modelin 6. ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. Tekrar 1 ters, 3 düz. 1, 2, 3. 3 düz ördük, 1 ters. 3 düz, 1, 2, 3, 1 ters. 3 düz. 1, 2, 3 ve kenar ilmeği. 3 düz ve kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir kez modeli sizlere anlattım. Modelimiz kaymalı bir model. Şimdi şu yapmış olduğumuz modeli şu haroşa görülen örgülere bu modelleri yerleştireceğiz. Bir sıra 3, bir sıra 5 mi olacak? 1, 2, 3, 4 olacak. Bakın bir sıra 3, bir sıra 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi ikinci modeli de nasıl kuruyorum? Birinci modeli yaptığımız gibi yapacağız. Aynı şekilde. Fakat modelin yerlerini kaydırıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın kenar ilmeğinden sonra burada bir tane ters örüyorum. Bir tane ters örüp ikinci ters ilmeğimden bir ilmek aldım. Doladım. Bir ilmek daha aldım. Bakın bu şekilde. Şimdi 3 ters ilmeğimiz vardı bakın bu arada. Bu 3 ters ilmeğin şu ortadaki düz ilmek de ters olacak. Bakın 1, 2, 3. Bu şekilde ortada bu ilmek, sağında ve solunda birer ters ilmekler var bakın. Bunları da sevgili hanımlar ters ilmek yapacağız. 1, 2, 3. Bakın deseni kurduk. Şimdi ortadaki üçüncü ters ilmeğe yine desen kuruyoruz. 1, doladım 2, bir kez daha ördüm 3. Hemen yine 3 tersimi yapıyorum bakın. 1, 2, 3. 3 tersimi yaptım. Yine ortadaki bir tersle 1, doladım 2, bir kez daha aldım 3. 3 ters, 1, 2, 3. Bakın yine bir ters var burada. Bir aldım ilmek, doladım 2, bir daha ördüm 3. Kenar ilmeğimi bir ters, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, ikinci modelimi de bakın aynı birinci modelimi kurduğum gibi kurdum. Fakat ne yaptık? Modelin yerini kaydırdık. Şimdi ikinci sırasındayız. Arka yüzündeyiz. İlmeklerimizi hemen bir tane ters var, düz var. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir tane düz var. Bir ilmekten 3 ilmek aldığımız ilmekleri ters örüyorum. 1, 2, 3. Bakın 3 ters. Bir tane düz ördüm, ikinci düzü ördüm, üçüncü düzü ördüm. Arada 3 düz ördüm. Yine 3 ters. 1, 2, 3. 3 ilmekten aldığım, bir ilmekten 3 ilmek aldığımız ilmekleri 3 ters örüyoruz. 3 düz. 1, 2, 3. Tekrar 3 ters. 1, 2, 3. Tekrar 3 düz. 1, 2, 3. 3 ters. 1, 2, 3. Bakın bir düz ve kenar ilmeği. Modelin ikinci sırasında bu işlemi yaptık. Modelimizin sevgili hanımlar 3. ve 4. sıralarında ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Düzü düz, tersi düz örerek sıra sonuna kadar gidiyoruz. Yani kenar ilmeğinden sonra bir ters 3 düz, 3 ters 3 düz, 3 ters 3 düz olarak gidiyoruz. Sonunda bir ters ilmeğimizi yapıp kenar ilmeğimizi yapıyoruz. Evet, modelin 3. sırasında bakın bu işlemi yapıyorum. İnanın çok kolay. Bakın çok zor gibi görünüyor ama ne kadar kolay olduğunu görüyorsunuz. Evet, ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Şimdi modelin 3. sırasında o işlemi yaptık. Modelin 4. sırasında da yine aynen ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. 3 ters. 1, 2, 3. 1, 2, 3 düz. Yani kenar ilmeği birden sonra bir düz, 3 ters, 3 düz. Yine 3 ters, 3 düz. 1, 2, 3. 1, 2, 3 ters. Yine 1, 2, 3 düz. 1, 2, 3 ters, 1 düz ve kenar ilmeği. Şimdi modelin 4. sırasında bakın bu şekilde yapmış oldum. Gerçekten harika ve kolay bir model arkadaşlar. Dediğim gibi çok zor görünüyor ama çok kolay bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters ördüm bakın. Burada modelimizi bitirirken biz ne yapmıştık? Tek ilmeğe düşürmüştük. Yine aynı şekilde bir ilmekten 3 ilmek yapmıştık. Şimdi yine bir ilmeğe düşürüyoruz. Birinci ve ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz. 2 ilmeğimi alıyorum. Üçüncü ilmeğimi de alıp üçünü bir topluyorum. Tekrar 1, 2, 3 ters ara ilmeğini ördük. Tekrar birinci ve ikinci ilmeğin yerlerini değiştirelim.
Şekilde 3 ters, 1 2 3. Tekrar birinci ve ikinci ilmeğimizin yerlerini değiştirelim. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Üçüncüyü de alıp üçünü bir topluyoruz. Bademimizi oluşturuyoruz. Bazıları yağmur damlası, bazıları badem diyor arkadaşlar. Herkes bir isim koyuyor desenimize. Ama çok güzel bir desen. Evet, iki ilmeğin yerini değiştirdik. Üçüncüyü de eline aldık. Üçünü bir topladık. Bir ters ve kenar ilmeği. Modelimin 5. sırasında bakın bu işlemi yaptım. Modelin 6. ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters. Şimdi burada 3 düz, bir ters. Bakın tersimiz artık 1'e düştü arka yüzde. 3 düz, bir ters. Modelimizin son sırası ve final sırası. Bir ters, bir düz ve kenar ilmeği. Evet hanımlar, modelimiz bu kadar kolay bir model. Bakın bir ilk modeli kurarken 3 taneydi. Şimdi 4 modelimiz oldu. Modeli kaydırdığımız için sevgili hanımlar. Şimdi yine 3 model olacak. Yani şu birinci modeli yaptığımız gibi burada model kuracağız. Şimdi 1, 2, 3 bakın. Bundan sonraki model yine 4 model olacak. Yani bu şekilde kaydırmalı bir şekilde evet, bu şekilde kaydırmalı bir şekilde desenimizi kurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz gibi şöyle 3 ve 4 model var. Şimdi 3 modeli yapacağız. Daha sonra 4 modeli. Evet hanımlar. Şimdi ben sizlere hemen bir ilk modelimi nasıl kurdum tekrar kafanız karışmasın. Kaydırmalı bir model olduğu için tekrar bir sırasını göstereceğim. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane ters örüyorum bakın. Birinci modelimizi gösteriyorum. 1, 2, 3. Bir tane örüyorum, bir doluyorum, bir ilmek daha örüyorum. Bakın. 3 ters, 1, 2, 3. 1 doladım 2, bir daha ördüm 3. 3 ters, 1, 2, 3, 1 ördüm, bir doladım, bir daha ördüm. Şimdi yine 1, 2, 3 tersi ördüm, kenar ilmeğini de ördüm. Evet, üçüncü modelimizde bakın 3 model üzerine 1, 2, 3 model üzerine kurduk. Bundan sonraki modelde 4 olacak. Bu şekilde kaydırmalı bir şekilde desenimizi kurabilirsiniz. Mükemmel. Şöyle ilerlemiş halinde göstereyim arkadaşlar.
Gerçekten göründüğü gibi değil, kolaydan da kolay. Şöyle arkadaşlar bakın, mükemmel bir model. Şöyle yaklaştıralım. Gerçekten çok güzel ve gösterişli. Bebek kazakları, kendinize kazaklar, yelekler, hırkalar çok güzel olur hanımlar. Özellikle Türkiye'de kış aylarına girdik. Kendimize harika kazaklar yapabiliriz. Yelekler, süveterler, atkılar, bereler, bebek battaniyeleri, tam teşekküllü bir bebek takımı yapabilirsiniz bu modelden ki çok yapan arkadaşlarımız var arkadaşlar. Özellikle kız çocuklar için biliyorsunuz pembe, erkekler için mavi yapılıyor. Ama çoğunlukla bu desenden sarı üzerine ve yeşil üzerine gördüm arkadaşlar. Tercih sizin. Çok güzel modeller uygulayabilirsiniz diyorum. Hemen arkasını da göstereyim. Bakın arkası da bu şekilde. Gerçekten modelim ben güzel olduğunu düşünüyorum. Sizin de fikirlerinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, inşallah bu güzel desenimi beğenmiş, sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır sevgili hanımlar. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Annemin Örgü Dünyası evinden sizlere kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşçakalın.